Mutlu olabilmek için doksan dokuz kuralını biliyor muydun Sefa? Bir gün bir kral vezirine diyor ki ben çok mutsuzum ama şu hizmetçinin haline şaşırıyorum. Benim her şeyim var, onun hiçbir şeyi yok. Ben bu kadar mutsuzken o nasıl bu kadar mutlu olabiliyor? Vezir de diyor ki efendim isterseniz ona doksan dokuz kuralını uygulayalım. Kral şaşırıyor, diyor ki nedir doksan dokuz kuralı? Vezir diyor ki efendim ben size anlatacağım ama siz bana gereken yetkiyi verin. Vezir hizmetçinin kapısına doksan dokuz tane altın bırakıyor. Üstüne de bir not yazıyor. Alın bu yüz altını dilediğiniz gibi harcayın yazıyor. Hizmetçi kapıyı bir açıyor ki önünde not, altında altınlar. Notu okuyor, yüz altını dilediğiniz gibi harcayabilirsiniz diye. Hemen altınları alıyorlar. Hanımıyla çocuğuyla altınları saymaya başlıyorlar. Bir de ne baksınlar, ne kadar sayarlarsa saysınlar doksan dokuz altın var. Her yeri didik didik araştırıyorlar. Acaba kim aldı? Hanımına soruyor sen mi aldın? Çocuğuna soruyor sen mi aldın? Onlar yeminler ediyor. Bu sefer böyle o bir altını bulma telaşına düşmekten son derece suratı asılıyor, canı sıkılıyor, morali bozuluyor, aklına bazı şeyler geliyor gidiyor. Sürekli o bir altını düşünmeye başlıyor, mutsuz oluyor. Daha sonra yine kral onu gördüğünde bakıyor ki bütün mutluluğu gitmiş, mutsuz bir adama dönüşmüş. Vezir kralına diyor ki efendim işte görüyorsunuz, elinde olan doksan dokuz altına sevinmeyi düşünmüyor, o bir altını arıyor. Sizin vaziyetiniz de aynen böyledir. Siz elinizdekilere bakıp onun kıymetini anlamak yerine elinizde olmayanları arzu ettiğiniz, istediğiniz sürece mutluluğu bir türlü yakalayamayacaksınız. Mutluluk sahip olduğunuz miktarla değil, o miktara karşı duyduğunuz kanaatle yakalanabilir. Elinizde olmayana duyduğunuz tamahla değil, elinizde olmayana duyduğunuz gönül tokluğuyla yakalanabilir. Ama bir insan elindekiyle yetinmezse, hırs duymaya başlarsa, elindeki imkan ölçüsünde çalmaya başlar. Ve maalesef günümüz dünyası insanları hırslandırmak üzerine kurulmuş bir tuzak gibi. Rabbim ahiretin baki elmasları olan ahirete yönelik amellerle dünyanın kırılacak şişe camı hükmünde kıymetsiz olan amellerini değiştirmeyecek bir farkındalık bize nasip etsin.